İkinci el kamera satın almak, sıfır kamera almaya kıyasla daha zor, meşakkatli ve bir noktada tuzaklarla dolu olabilecek bir süreçtir. Çünkü siz satın alacağınız kameranın nasıl şartlarda kullanıldığını, ne işler yaptığını ve şu anki performansının ne düzeyde olduğunu bilemiyorsunuz. Bu yüzden yeri geldiğinde hasarlı, bozulmak üzere ya da çok hor kullanılmış kameralar satın almak durumunda kalabiliyorsunuz. Özellikle yeni başlayanların, fotoğrafçılığa veya videografiye giriş yapmak isteyenlerin ancak bütçelerini de çok fazla zorlamak istemeyenlerin ikinci ele yönelmesi günümüzde ekonomik şartlar göz önüne alındığında çok çok daha arttı. Bu kişiler kamera teknolojilerine, kameraların nasıl çalıştığına, aygıtların nasıl işlediğine ve kamera sistemlerinin tam olarak nelerden oluştuğuna çok hakim olmadıkları için bazı kötü niyetli satıcıların ya da satıcının da farkında olmadan kamerasının sahip olduğu bazı sorunları fark edemeden kamerayı satın almış bulunabiliyorlar ya da alabiliyorlar. Bu şekilde de kameralarından ya uzun vadede yeterli performansı alamıyorlar, ya kamera ellerinde kısa bir sürede bozuluyor ya da kamerayı tam olarak çözemiyorlar ya da tamir masrafları çok fazla tutuyor, çok pahalı tutuyor ya da kamera tamir edilemeyecek bir duruma geliyor. Bu noktada da kişiler bu hobiden, bu uğraştan, bu sanat dalından hızlıca uzaklaşıyorlar, hevesleri kaçıyor. İşte bu yüzden bu videomuzda sizlerle ikinci el fotoğraf makinesi satın alırken dikkat edilmesi gerekenler, bakılması gerekenler üzerine konuşacağız. Hadi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Şimdi diyelim ki bir kamerayı seçtik ve incelemek için satıcıyla buluşmaya karar verdik. Buluşmaya gittiğimizde İlk olarak kameramızın dış görünüş etmenlerine dikkat edeceğiz. Kameranın dış gövdesinde herhangi bir ezilme, herhangi bir vuruk, herhangi bir kırık var mı diye bakacağız. Küçük çizikler, küçük boyada çıkmalar, sıyrıklar, bunlar kabul edilebilir şeyler. Kameralar tabii ki de işte kasalara takarken, tripodlara takarken vesaire çalışırken çizilebiliyorlar. Bunlar gayet olağan şeyler. Ancak kasada bir ezilme, bir kırılma ya da bir sökülme varsa bu tercih etmemeniz gereken bir kameranın özelliğidir. Aynı zamanda kameranın üzerindeki bütün tuşların, kadranların, butonların, kapakların hepsini kontrol edin güzelce. Bütün tuşlara basın. Hepsini şöyle bir birkaç kere basın. Bakın düşmek üzere gibi olan mı var yoksa içeride kalan mı var? Tuşların hepsinin düzgün çalışması da önemlidir. Kameraların tuşları bozulabilen şeylerdir. Yanındaki, altındaki, üstündeki, batarya kısmındaki kapakları da teker teker açıp kapatın. Bu kapakların düzgünce açılıp düzgünce kapanabildiklerine, kapandıklarında orada durduklarına, açıldıklarında tam açıldıklarına ve kopmak üzere olmadıklarına emin olun. Kapakların da düzgün olması yine hem kozmetik açıdan hem de kullanılabilirlik açıdan önemli. Ve batarya kapağının sağlamlığını kontrol ederken içeriye güzelce bir göz atın. Bataryanın oturduğu o tırnaklar, o bataryanın girdiği, geçtiği yerlere güzelce bir bakın. Gerekirse telefon flaşınızı kullanın, gerekirse ışığa doğru, güneşe doğru tutun. O tırnakların üzerinde beyaz, yeşil ya da işte kahverengi bir tortu, bir birikme, pas gibi, kir gibi bir şey olmadığına emin olun. Öyle bir şey varsa kamerayı kesinlikle satın almayın. Ve dış görünüş kısmında son olarak da kameranız eğer bir kompakt kamera değilse, değişebilir lensli bir kameraysa lensinizi şöyle bir söküp lensinizin oturduğu yeri, lensin oraya geçtiği yeri, hem lensin üzerindeki hem de kameranın üzerindeki yeri güzelce bir kontrol edin. Orada bir çizilme, çatlama, aşınma vesaire bir şey olmamasına özen gösterin. Çünkü bu kameranızın gelecekte lensiyle ilgili problem yaşamasına yol açabilir. Şimdi varsayalım ki kameramız tüm bu dış görünüşsel etmenlerin testinden başarıyla geçti. Kameramızın dışında bir problem yok, tuşları güzel çalışıyor, kapakları güzel oturuyor, batarya yerinde bir sıkıntı yok diyelim. İkinci olarak neye bakacağız? İkinci olarak kameramızın shutter sayısına bakacağız. Shutter sayısı yani örtücü sayısı şu anlama gelir. Kameramız şu ana kadar kaç çekim aldı? Kameranın çalışma mekanizması kaç kere çalıştırıldı, kaç fotoğraf çekildi gibi bir anlama geliyor. Kameralarımızın shutter ömürleri yani örtücü perde ömürleri belli bir yere kadardır. Ortalama olarak bu işte üç yüz bin ila beş yüz bin shutter arası değişir ama bunlar tabii biraz ütopik sayılar. Bu sayılara ulaşamadan bozulan, shutter'ının değiştirilmesi gereken, ömrü tükenen kameralar da mevcut. Peki bu shutter sayısını bilmek ve dikkat etmek için ne yapacağız? Öncelikle kameranın satıcısına sorabilirsiniz. Bu kamera kaç shutter sayısında, bu kamera kaç çekim aldı diye. O zaten büyük ihtimalle biliyor olacak ve size hemen sayıyı söyleyecek. Çünkü aynı arabalardaki kilometre muhabbeti gibi kameralarda shutter aynı şeye denk geliyorlar. Hani arabaları kilometresine göre bakarız, sıfır kilometre işte on bin yapmış, elli bin yapmış deriz ya. Kameralarda da aynı şekilde shutter sayısı kameranın kilometresini yani ne kadar kullanıldığını belirtiyor. Shutter sayısına dikkat etmemiz gereken şey ise şu skaladır. elli bin, kırk bin, hadi maksimum altmış bin shutter'ın üzerindeki kameraları satın almamaya özen gösterin. Bizim asıl önemseyeceğimiz şey ise on bin shutter'da ya da on bin shutter'ın daha altında ya da işte on bin yirmi bin shutter sayısı arasındaki kameraları özen göstermek olacak. Çünkü on bin ve on binin altındaki shutter sayısındaki kameralar neredeyse sıfır kamera demektir. Yani on bin fotoğraf çok fazla gibi duyulsa da, kulağa çok fazlaymış gibi gelse de aslında o kadar da fazla değil. Kameraların üretildikleri teknoloji sistemlerine bakarsanız on bin fotoğraf onlar için sıfır gibi. Yani endişe etmeden satın alabilirsiniz on bin ve altındaki shutter sayısındaki kameraları. Ve tabii ki de kameranın shutter sayısının dışında kameranın gerçekten shutter'ının yani örtücünün, perdenin düzgünce çalıştığına emin olmak için kameranızda şöyle bir çok hani nereyi çektiğiniz, nasıl çektiğinize dikkat etmeden şöyle bir deklanşöre basarsanız ve sesi dinlerseniz, yani görüntüden ziyade sese önem vererek şöyle bir çekim alırsanız birkaç tane, onun sesinde bir sıkıntı var mıyı kontrol edersiniz. Yani kameraların sesleri zaten artık ikoniktir, yani her kamera çık çık diye ses yapar gibi bir ses mi geliyor? Yoksa sürtünme, bozulma, aşınma mı var bu seste? Buna dikkat ederek yine shutter'ın sağlığından emin olabilirsiniz. Peki yine varsayalım ki shutter sayısı gayet makul, gayet güzel. İşte on bin, yirmi bin arası ya da on binden daha düşük shutter sayısında bir kameraya denk geldik diyelim. Ve sesi de gayet güzel, güzel çalışıyor. Bu noktada dikkat etmemiz gereken bir diğer şey elbette lensimiz. Çünkü kameramızın yine olmazsa olmaz en önemli bileşenlerinden birisidir lensimiz.
Lensimizi kontrol ederken elbette dikkat etmemiz gereken ilk şey lensin ucunda, lensin ağzında herhangi bir çizik, herhangi bir kırık, herhangi bir leke, kir olmaması. Lensin iyi bakılmış olduğunu buradan anlarsınız. Çünkü lensin ucundaki en ufak bir çizik bile lensi kullanılmaz bir hale getirebilir. Fotoğraf çekmenizi imkansızlaştırabilir. Lensin ucuna güzelce baktıktan sonra kamerayı şöyle bir otomatik ve manuel odaklama modlarında kullanın. Bir, birkaç fotoğraf çekin. Önce bir manuele alın. Zoom halkasıyla bir deneyin. Zoom halkasını iki tarafa da bütün olarak çevirin. Ya da sonsuz dönen bir halka varsa lensinizin ucunda çevirebildiğiniz kadar çevirin. Lensin odaklama halkasının sorunsuz bir şekilde gayet rahat dönüyor olması lazım. Herhangi bir noktada bir kasma, bir durma, bir takılma yapmaması lazım. Eğer böyle bir şey yapıyorsa yine kamerayı satın almayın. Otomatik odaklanma moduna aldığınızda da kameranızla hem yakındaki hem uzaktaki birkaç nesneye odaklanın. Birkaç farklı nesneye odak yapmayı deneyin. Bakın güzelce odaklanabiliyor mu, bir sıkıntı çıkartıyor mu, garip bir ses yapıyor mu, takılıyor mu, donuyor mu vesaire. Bunları hemen deneyin ve sorunsuzca çalıştığından emin olun. Lenslerle ilgili son olarak da eğer bir zoom lense sahipse kamera, yani değişir açılı, uzağı ve yakını aynı anda kaydedebilen, yani işte on altıya elli beş ya da atıyorum işte yirmiye yetmiş falan gibi bir lensse kameranızı iki odak moduna da yine hem otomatik odağa hem de elle odağa alarak şöyle bir baş aşağı tutun. Şöyle birazcık sallayın, çok sarsmadan tabii, nazikçe sallayın. Lensimiz eğer sarkma yapıyorsa, eğer o ucundaki uzayan zoom kısmı sarkma yapıyorsa, aşağı doğru bırakıyorsa kendini ya da işte tam ters çevirdiğimizde içeri doğru bırakıyorsa kendini, yine o lensin ömrü tükenmek üzeredir. Hatta bir noktada tükenmiştir diyebiliriz. Yine o lensi, o kamerayı tercih etmeyin. Buraya kadar okey. Baktık lensimiz de güzel. Çizik yok, kırık yok, güzelce çalışıyor, güzelce odaklanıyor. Sıradaki dikkat etmemiz gereken şey kameranın iç aksamı, yani aynası ve sensörü. Kameramızın aynası çizik olabilir, sensörde yanık piksel olabilir ya da sensör lekeli ya da ayna lekeli olabilir. Bunlar yine kameramızdaki deneyimimizi kötü etkileyecek şeylerdir. Hatta aynanın çizik ya da kırık olması direkt kullanamamamız anlamına gelebilir. Hemen bunları kontrol ediyoruz. Bunları kontrol etmek için de hemen yine lensimizi kameramızın ağzından söküyoruz ve içerisine bir göz atıyoruz. Eğer aynalı bir kameraysa alt kısmında ayna ve tam karşınızda da sensör bulunur. Eğer aynasız bir kamera zaten direkt sensörle karşılaşırsınız. Hem aynanızda hem de sensörünüzde toz ve çizik olmamasına özen gösterin. Sensörde kırık, hasar, darbe bir şey olmamasına özen gösterin. Yine aynı şekilde lensin oturduğu ağızın çevresine bakın. Orada bir hasar, bir aşınma, bir kırılma var mı diye. Ve bunlardan da geçtiyse kameranız çok başarılı. Eğer alacak olduğunuz, almak istediğiniz kamerayı bu testlerden geçirdiyseniz ve bu testlerden başarıyla geçebildiyse son olarak kameranızı farklı mod ayarlarıyla, mod kadranındaki farklı modlarda, otomatik modlarda, yarı otomatikte ya da manuelde test edin. Test çekimleri alın. Sonuçta bu kamerayı satın almayı düşünen birisisiniz. Sahibinin fotoğraf çekmenize izin vermemesi zaten hani sizi o kameradan soğutmak için yeterli bir neden olur bence.
Sonuçta şey gibi bir araba satın almaya gidiyorsunuz ama sahibi anahtarı size vermiyor. Hayır binemezsin, hayır marşa basamazsın falan diyor gibi. Kamera da aynı şekilde alırken kullanmamız lazım. Fotoğraf çekeceğiz ki anlayacağız bu kamera nasıl fotoğraf çekiyor. O yüzden farklı modlarda farklı nesnelerin fotoğraflarını çekin. İşte bir otomatik moda alın, bakın güzel çekiyor mu, şöyle çok aydınlık bir yere tutun. Patlak bir fotoğraf çekmeye çalışın. Mesela fotoğrafta leke var mı bakın. Daha sonra çok karanlık bir fotoğraf çekin, karanlık bir yüzeye tutun. Bakın orada nasıl davranıyor. Otomatik veya manuel modlarda yine flash'ını test edin. Eğer dahili bir flash'ı varsa kameramızın. Flash'ını açın, flash ile çekim yapın. Flash düzgün patlıyor mu? Flash güzel yansıyor mu? Kamera flash'ı absorbe edebiliyor mu? Vesaire. Bunların hepsini kontrol edin. Farklı modlarda çekim yapın. Eğer yaptığınız çekimler sonucunda da kameradan memnunsanız kamerayı rahatlıkla satın alabilirsiniz. Ve ikinci el bir kamera satın alırken dikkat etmeniz gereken, kamerada denemeniz, bakmanız, gözlemlemeniz gereken etmenler basitçe bunlardı. Yani daha detayı ne olabilir? Yani söküp bakın demek kaldı bir tek, onu da yapmayın. Yani sağlıklı bir şey değil, uzmanına bırakın. Biliyorum bazı satıcılar gerçekten garip davranabiliyorlar. Kamerayı elinize aldığınızda sanki ona bir şey yapacakmışsınız gibi davranabiliyorlar. Hadi hemen satın al da bitsin işimiz diyebiliyorlar. Bence şahsi görüşümce zaten bu tür davranan bir insandan kamera satın almayın. Hani hemen al da git kardeşim diyen adamdan kamera satın almayın. Emin olarak alın. Emin olabileceğiniz bir kamerayı alın. Piyasada sonuçta bir sürü kamera var, bir sürü satıcı var, bir sürü yerde satan insan var. Şöyle alıp güzelce test edebileceğiniz, bu bütün özelliklerini titizce kontrol edebileceğiniz bir kamerayı satın alın. Kontrol etmeden kamera satın almayın. Daha sonrasında başınıza iş açabiliyor. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve diğer içeriklerimize göz atmayı unutmayınız. Açıklamadaki linklerden bizim diğer sosyal medya hesaplarımıza da ulaşabilir ve bize destek olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.